Masalcı Nurse'den herkese merhaba. Bugünkü masalımız Masalcı Nurse şehir masallarından Bıcırık Adana'da. Hazırsanız başlıyoruz o halde. Bir varmış, bir yokmuş. Güneşin gülümsemesinin hiç eksik olmadığı, Seyhan Nehri'nin nazlı nazlı aktığı, pamuk tarlalarının bembeyaz açtığı bir şehir varmış. Adana. Bir sabah küçük ve meraklı çocuk olan Bıcırık sırt çantasını takmış, gözlerini gökyüzüne çevirmiş. Bugün Adana'yı keşfedeceğim demiş sevinçle. Yola çıkmış Toros Dağları'nın eteklerinden. Dağlar ona sessizce selam vermiş. Rüzgar saçlarını okşamış. Güneş de hoş geldin küçük gezgin diye gülümsüyormuş. Biraz ilerleyince taş köprüye varmış. Altından mavi Seyhan Nehri akıyor. Köprünün taşları ışıl ışıl parlıyormuş. Nehir mırıldanmış. Hoş geldin Bıcırık. Ben bu şehrin kalbiyim. Köprüyü geçerken uzaktan büyük saat kulesi görünmüş. Kule tok bir sesle seslenmiş. Ding dong. Zaman çok değerlidir. Her dakikanı sevgiyle doldur küçük dostum demiş. Bıcırık sokak aralarından geçerken bir koku almış burnuna. Oh, o nasıl güzel bir kokuymuş. Bir yandan Adana kebabı pişiyor, diğer yandan şalgam bardaklara dolduruluyormuş. Bu şehir mideme de masal anlatıyor demiş gülerek. Sonra gözüne büyük bir bina takılmış. Adana Sinema Müzesi. İçeri girmiş, duvarlarda film afişleri, kameralar, eski film makaraları görmüş. Bir görevli gülümseyerek demiş ki, burası hayallerin beyaz perdeye dönüştüğü yer. Adana sinemanın kalbidir evlat. Bıcırık hayranlıkla etrafa bakarken projektörün ışığı yüzüne vurmuş. Belki bir gün ben de kendi masalımın filmini çekerim demiş heyecanla. Gün akşama dönmüş. Toroslar kızıl bir örtüye bürünmüş. Bıcırık fısıldamış. Adana sen sıcacıksın ama kalbin ondan da sıcak. Bıcırık'ın yolculuğu bize hatırlatıyor ki çocuklar, her şehirde bir hikaye, her hikayede biraz sevgi, biraz sanat gizlidir. Bıcırık'ın masalı burada bitti belki ama Adana'nın hikayesi hala devam ediyor. Çünkü Adana anlatmakla bitmez. İyi uykular.